Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu size evlilik var mı? Varsa nasıl biriyle var? Karakter olarak. Şimdi iki deste halinde hazırladım. İlk destede Selenit kalp, ikinci destede de Florit kalp var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım evlilik var mı kaderinizde? Evet, ben hemen Florit seçenleri kenara alıp Selenit'le başlıyorum. Bakalım evlilik var mı kaderinizde? Kupa sekizlisi ters. Kılıç beşlisi ters. Değnek kralı ters. Değnek şey çok pardon kupa yedilisi ters. Ee, şu an için yok. Ama burada gerçekten de hani şöyle söyleyeyim size. Kaderinizde komple yok denilmez. Tarot enerji okumasıdır. Yani üç aşağı beş yukarı şu an yakın dönemi verir. Yani aynı enerjilerle giderseniz önümüzdeki beş ay içerisinde böyle bir evlilik durumu yok. Belki bir sene içerisinde yok. Sebebi de siz geçmişteki bir ilişkide takılı kalmışsınız. Hatta bu insan sizi e, olur olmaz hırsları, idealleri uğruna terk etmiş olabilir. Araya dedikoducular karışmış ve size ego yaptırmış olabilirler. Ona ego yaptırmış olabilirler. Bu kişi bir de hayatınıza girdi çıktı yapıyor olabilir. Yani gitmiş ama geri dönmüş ve sizin aklınız o yüzden kalmış ya da takılı kalmış olabilir. Ya da hep bir umut birini bekliyor olabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. O yüzden aslında burada birazcık kendi kısmetini kendi kapatmak var. Yani siz belki de bu desteği seçtiyseniz aklınızda birisi var ve e, o olmadıkça gidip gidip kariyere odaklanıyorsunuz. Ya da olmayacak kariyer hırslarınız var. Hani böyle bir anda çok ünlü olmak, çok parlamak, çok hırslısınız belki kariyerle ilgili, eğitimle ilgili. Hani diyorsunuz ki şu an için e, aklıma giren birisi olmuyor ama işe çok odaklısınız. Bu da olabilir. E, size özellikle de şöyle bir şey söylüyor. Her zaman için eğer dikkat et, İş hayatını aşk hayatına tercih ediyorsan senin evlenmen zor. Yani tamam, zekice, akıllıca seçimler yapıyorsun. Evet, hayatta kariyer de önemli. Ama evlilik düşünüyorsan tabii ki aşka ve ilişkilere de zaman ayırmalı, yer açmalısın. Çünkü burada şu da olabilir.
Yani hırsı çok ön planda, maddi değerleri çok ön planda, sadece başarıya odaklı olan siz de olabilirsiniz. Ve şu an bunu dinlerken bile işinizi düşünen taraf sizseniz bilin ki hani, e, önümüzdeki beş ay daha iş hayatınızla uğraşıyorsunuz. Yani hani bir sene daha onunla uğraşıyorsunuz. E, bununla uğraşırken zaten ideal partneri kendine çekmek ya da yakalamak ya da ona zaman ayırmaya çalışmak imkansız gibi bir şey. Ama burada ben bir kişi de görüyorum. Bu kişi karmaşa yaratıyor sizin aşk hayatınızda. Yani ya girmiş ve çıkmış ve siz onu düşünüyorsunuz ya da girip girip çıkıyor ve kendi başka bir yola gidiyor. Ve bu kişi sizin bir nebze de olsa beklemenize sebep oluyor. Ee, burada bu kişi aslında sizin için cazibesini yitirmiş, güven vermiyor, kolaylıkla yalan söyleyebildiğini fark etmişsiniz, sorumluluklarından kaçıyor. Siz aslında akıllıca davranırsanız bu insanla bir evlilik olmayacağının farkına varacaksınız. Ama şu an için gözünüze perde inmiş gibi ve hani kafanız karışık bu kişiyi unutamadığınız için. Aslında bu kişi güçsüz, kendine güvenmiyor, doyumsuz, kıskanç birisi. Koç, aslan, yay enerjisi veriyor. Az miktarda olsa su enerjisinde de olabilir. Ama siz burada hala daha hani diyorsunuz ki e, bu kişi sizi aldatmış da olabilir bu arada. Diyorsunuz ki aman diyorsunuz. Hani aman. Belki de bu blokajınızdan ötürü bile hani evliliğe hazır değilsiniz şu anda. Onu da söyleyeyim. Yani böyle bir ilişkiniz olmuş. Aldatma, aldatılma yaşamışsınız. Ona rağmen bu kişide aklınız var ya da döner mi diye bakıyorsunuz, bekliyorsunuz ve bu sizde bir blokaj oluşturuyor. Evlilik ya da aşk hayatınızın önünde ciddi bir blokaj oluşturuyor. Çok fazla kafada sorguluyor olabilirsiniz zaten. Hatta evlilik müessesesini çok sorguluyor olabilirsiniz. Yani nasıl biriyle olmalı, ne zaman olmalı, ne şekillerde olmalı. Çok fazla kriteriniz de olabilir bu desteği seçtiyseniz. O yüzden de zor. Bir de sizin yeniden enerjiye gelmeniz gerekiyor. Gerçekten evlilik çok önemli bir iş. Yani hani böyle e, sağlam kararlarla ve sağlam kafayla yapılmalı. Sağlam bir vücutla da yapılmalı. Onu da <laughs> söyleyeyim. Yani hani burada enerjiye gelmesi gereken taraf sizsiniz biraz da. Hani enerji seviyesi olarak şu an çok düşük veya sadece iş hayatına konsantre, oraya enerji ve kaynaklarınızı akıtıyor olabilirsiniz. Dikkat edin. Ya da yanlış bir insana akıtıyor olabilirsiniz.
Burada diyor ki sizin şu an hayatınızda zorluklar var ve bu zorlu süreçte bu yolunuza yoldaşlık edecek insanlarla karşılaşacaksınız. Ve sizin şu anda hayatınızda daha çok arkadaşlıkların, yol arkadaşlıklarının, e, ve çıkmazların aşıldığı bir süreç. Yani şu süreçte evlilik sürecinde değilsiniz ya da yakın bir zamanda evlilikle ilgili bir gelecek görünmüyor. Aşk hayatınıza odaklanmanız gerekiyor. Sizin sevdiğiniz bir insan olabilir, kalbiniz boş olmayabilir ya da gerçekten çok aşık olmak istiyor olabilirsiniz. Aşk hayatınıza odaklanın ama bakın burada da bunu verdi. Yani geçmiş bir ilişki var. Ya sizin geçmiş ilişkinizle alakalı bir karmik döngünüz var, hala unutamıyorsunuz. Tekrar tekrar aynı kişiye dönüyorsunuz ya da aynı hatayı yapıyorsunuz. Ya da bırakmanız gereken bir ilişki var. Geçmişte artık bırakmanız gerekiyor ama bırakamıyorsunuz. Bu kişiyle belki de aranızda da karmik bir kişiler var. Ya da karmik bir süreç, karmik bir durum var. Ama siz bunun içinden çıkamıyorsunuz ve bu sizin evlilikle ilgili önünüzü kapatıyor. Yani hep, e, ya da şunu düşünüyorsunuz, olursa evlenirsem bu kişiyle olur ya da olmalı. İşte burada şunu da söylüyor. Geçmişte yaşatılan size olan kalp kırıklığı, bakın bu da olabilir. Belki de o kişiyi hayatınızdan çıkardınız ama kalbiniz şifalanmadı. Şimdi bir sonraki gelecek konum da o olacak zaten. Kalbinizi nasıl şifalandırırsınız? O konuyu da bu desteği seçtiyseniz mutlaka dinleyin yarın gece. Ee, burada diyor ki kalbin şifalanmadığı sürece sen ilişkilere de kendini açamıyorsun. İster tutku dolu olsun, ister uzun dönemli olsun. Sen bir şeyler yaşamak istiyorsun ama kalbin hala kanıyor, kalbin hala yaralı hissediyorsun. Ve burada, e, kış aylarına kadar sizin hayatınıza daha henüz bir insan gelmeyebilir. Siz sessiz kalmayı tercih edebilirsiniz. Bu sizin içinizdeki o melankoli hissinden dolayı. Çok fazla düşünüyorsunuz ve sorguluyorsunuz ve, e, utanç duygusu, pişmanlık, korkular, cezalandırılmışlık hissi, duygusal anlamda acı, sevilmediğini, istenmediğini, popüler olmadığını hissetmek sizi aynı döngünün içinde tutuyor. Ve burada aslında büyük bir aşk gelecek size ve, emm, hani aile de kurmak istiyorsunuz ama bunu yapabilmek için önce bir şifa sürecinden geçmeniz gerekiyor. Daha çok ailenizle vakit geçiriyor olabilirsiniz. Bu da sizin önünüzde bir blokaj. Yani belki de arkadaşlarla ya da işte yeni çevrelere girerek vakit geçirmiyorsunuz da çok fazla aileyle vakit geçiriyorsunuz ve insan tanı-, tanıyacağınız ortam olmuyor belki.
Yeni insanlar tanıyamıyorsunuz, tanışamıyorsunuz belki. Burada diyor ki aşk tanrısı yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Burada, e, sizin kendinize izin vermediğinizi de söylüyor işte bu kart. Yani kendinizi aşka kapatmış da olabilirsiniz. Siz bilinçsiz yapabiliyor insanlar bunu bazen. Burada şu olumlamayı tekrar edebilirsiniz. Benim için sevmek ve sevilmek güvenli ve ben kendimi aşka açıyorum. Benim için en uygun partneri hayatıma çekiyorum. Bunu söyleyebilirsiniz her gün, günde bir kere, belki üç kere, artık ne kadar istiyorsanız hayatınıza çekmek için bu olumlamayı tekrarlayabilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Gelelim. Selenit'i kaldırdık. Florit. Florit'i seçenler, size evlilik var mı? Kupaların dörtlüsü yıldız. Kupaların beşlisi aşıklar. Evet, çok güzel haber. <laughs> Çok güzel haber. Şimdi bu desteği seçtiyseniz aslında önünüzde, e, önce bir böyle çok tanınma ya da beğenilme var. Yani hani bir anda çok birine ilham kaynağı olacak kadar beğenilme ya da gerçekten bazılarınız için işte büyük bir başarı yakalayıp tanınma ya da kendi, e, belki de evleneceğiniz kişinin ünlü olma durumu bile olabilir bu desteği seçtiyseniz. Ya da gerçekten çok tanınan, çevresi tarafından sevilen, popüler biriyle evleneceksiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Size burada birden fazla teklif var ama siz bunların hiçbirini beğenmiyor ya da değerlendirmek istemiyor olabilirsiniz. Sizi birazcık burada öncelikle onu söyleyeyim, maymun iştahlı verdi. Yani böyle çok fazla, e, rağbet gören bir insan olabilirsiniz. Çok beğenilen, çok gerçekten hani, e, tip, yani böyle güzel veya yakışıklı, e, artist bir insan <laughs> olabilirsiniz siz. Ve, e, aslında bu kadar beğenilen ya da rağbet gören bir insan olarak şeyi anlayamıyor olabilirsiniz. Hani neden evlenmiyorum, neden evlenemiyorum? Onu da anlatayım. Birazcık, e, sizin uzak ve erişilmez bir enerjiniz var. Yani yıldız kartı bize onu söyler. Hani siz birazcık böyle kendinizi fazla ağırdan satıyor ya da <laughs> çok lüks görünüyor, lüks duruyor olabilirsiniz ve bu birazcık sizden partnerlerin kaçmasına sebep oluyor. Bir de bazılarınız için maymun iştahlılık da olabilir. Yani birileriyle belki görüşüyorsunuz ama hiçbiri umduğunuz gibi çıkmıyor. Çok kriteriniz var. Anlatabiliyor muyum? Ve genelde Bu desteği seçtiyseniz dört beş kişiyle ilişkiniz olmuş ya da evlilik düşünmüşsünüz daha önce ama olmamış ve sonuç pişmanlık olmuş. Ama diyor burada sana gelecek kişi, senin evleneceğin kişi, senin ruh eşin, büyük aşk yaşayacağın kişi ve aşkın sana binlerce tane dili olduğunu öğretecek. Şimdi bana burada şöyle bir şey anlattı. Bazılarınız için bu insanla aranızda dil veya din farkı var evleneceğiniz kişiyle. Yani sizden böyle biraz farklı bir insan ve sizin bir karar almanız gerekecek. Yani evlilik yaparken sanki hani şu kararı alıp almamak, belki kariyer mi, evlilik mi? Ya da işte, e, iki şey arasında kalabilirsiniz evle, evlilik kararını alırken. İşte erkekler için belki bekar hayatım mı, evlilik mi? Hani böyle bir karar alma sürecine getirecek sizi. Belki bulunduğunuz yerde yaşamak değil de başka bir yerde yaşamak. Ya da belki başka bir hayat stili yaşamak. Anlatabiliyor muyum? Hani karar alma noktasına geldiğinizde, evlilikle ilgili bu kararı alma noktasına geldiğinizde, eee, bir seçim yapmanız beklenecek sizden. Burada, eee, özellikle de kova ve ikizler enerjisi var. Eee, evleneceğiniz kişinin haritasında veya burcu bu olabilir. Ama olmak zorunda değil. Ve yine kova ve ikizler dönemleri, yani böyle Ocak, Şubat ayları, e, Mayıs, Haziran ayları, bunlar önemli tarihler sizin için. Hani belki bu dönemlerde bir evlilik gerçekleşecek. Belki bu dönemlerde bir tanışma gerçekleşecek bu kişiyle aranızda. Bu kişi ile ilgili başka söyleyebileceğim, yıldız sembolünü çok görmeye başlayabilirsiniz. Evleneceğinize dair bir işaret bu. Yıldız. Ee, ve böyle bir sanki pusula, pusula görmeye başlayabilirsiniz her yerde. Olur olmaz karşınıza çıkabilir. Ee, burada şöyle bir şey var. Sizin geçmişteki kalp kırıklıklarınızı şifalandıracak bu insan. Sizin birazcık aşka bakış açınız çok olumsuz ya da pesimist hale gelmiş. Ve, e, sanki böyle size bu kişi yol gösterici olacak aşk konusunda. E, ve sizinle mükemmel bir uyum yakalayabilecek kişi bu insan. E, size hatta böyle şöyle söyleyebilirim, bazılarınız için ortak bir kariyer, ortak bir iş yapma durumları da söz konusu olabilir evleneceğiniz kişiyle.
Bu kişiyi hayatınıza çekmek istiyorsanız ya da daha erken gerçekleşsin, daha rahat gerçekleşsin istiyorsanız meditasyon yol gösterici olabilir. Meditasyon yapabilirsiniz bol bol. Ee, bir de şöyle bir şey var. Eğer ki bu kişiyle ilgili bilgi almak istiyorsanız, kim olduğunu da hani anlamak, fark etmek, görmek istiyorsanız yine meditasyon yapabilirsiniz. Ya bu kişiyle tanışmanız çok enteresan olacak. Ya siz bu kişiden yardım isteyeceksiniz ya bu kişi sizden yardım isteyecek. Ve bu kişinin size evlilik teklifi dizlerinin üzerinde olacak. Yani diz çökerek evlenme teklif edecek. Çok güzel verdi. <laughs> Evet, bu kişi sizin kaderinizdeki kişi. Yani siz birbiriniz için yaratılmışsınız. Hatta akaşik kayıtlarda dahi, yani atalardan getirdiğiniz D N A'larımızda dahi var olan kayıtlarda var sizin bu kişiyle evlenecek olduğunuz. Bu kişi size şifa niyetine gelecek. Bu kişinin bir özelliği çok güzel bir sesi olabilir. Sizin, e, hayatınıza girerken bu kişinin bir planı olacak. Yani daha en baştan hatta sizinle evlenmekle ilgili planlar kuruyor olabilir. Onun kafasında bazı şeyler hazır olacak. Finans ve kariyerle ilgili durumlar bu ilişkiyi çok etkileyecek. Aranızda ciddi bir kimya, manyetik bir çekim hissedeceksiniz. Hatta bu aşk hayatınızla ilgili belki işte ertelemeler, e, belki düğüne, e, az kala bir ayrılabilirsiniz. Sonra pişman olup tekrar birleşebilirsiniz. Bu da mümkün bu kart kombinasyonunda. Ya da, e, finans ve kariyer gibi konularda bir ortaklığınız da olacak belki iş hayatında. Evet, bu kişi çok çok popüler bir insan. Hatta bu kişi size şey gelecek, ya olmaz hani. Hatta bir belirsizliğe sürüklenebilirsiniz. Nasıl ya, bununla ben olmam ki. Şimdi ilk başta size davet gönderdiğinde ya da size bu teklifte bulunduğunda sizin çok hoşunuza gidecek. Ama sonrasında beyin tabii mantık biraz böyle sorgulamaya başlayacak. Neden ben? Benle olur mu ki? O bunun çok hayranı var. Nasıl olacak? Ama gerçekten de bu çok şanslı bir evlilik. Bir kere maddi anlamda da birbirinize çok şans getiriyor olacaksınız. Şimdi burada özellikle de bu insan sizin hayatınızda bir rahatlamaya sebep olacak. Sizi sakinleştirecek, sizi bir kaosun içinden çekip çıkaracak ve size duygularınızı kontrol etmeyi öğretecek. Hatta böyle bu insanla siz birbirinizi evcilleştirebilirsiniz. Yani daha evcimen hale getirebilirsiniz.
Hatta bu ilişkinin, bu evliliğin içine nasıl düştüğünüzü anlayamayacaksınız. Sonradan fark edeceksiniz hayatınıza geriye dönüp baktığınızda neler olmuş. Siz mutluluğa odaklanırsanız bu kişi hayatınıza daha rahat gelebilecek. Aklınıza her zaman ilk kötü olanı getiriyorsunuz. İkinciyi deneyin diyor. İkinci yolu deneyin. Yani bir de iyiyi düşünmeyi deneyin. Ee, evet. Burada daha önce gitmediğiniz bir yol var sizin. Siz bu desteği seçtiyseniz daha önce hiç evlenmemiş olabilirsiniz ama bu değişimden korkma diyor. Yani siz sanki bu kararı alırken korkacaksınız ya da bu teklifi kabul ederken korkacaksınız. Aa, bu kadar olur. Daha bir şey diyemiyorum. Düğün dedi, baksanıza. Gelinlikli. <laughs> Evlilik sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Ya bu kart şeyi de sembolize eder. Hem evleneceksiniz, ruh eşinizle yakında tanıştınız ya da tanışacaksınız. Hem de siz birinin düğününde de tanışabilirsiniz. <laughs> Yani bu kişiyle tanışmanız bir yakınınızın, bir arkadaşınızın, bir tanıdığınızın düğününde de gerçekleşebilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.